Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, bugün bir altı Focus aracımızın size trigerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar e, evet, bu araçlarda triger var. Triger kayışı e, normal kayış. Aynı zamanda bu araçların içeride iki tane eksantriği var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle iki tane eksantriği var. Biri emmenin eksantriği, diğeri egzozun eksantriği. Arkadaşlar bu eksantriği çeviren şöyle küçük bir zincirimiz var. Triger zinciri diyoruz buna. Yani şey, eksantrik zinciri diyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu küçük zincir eksantriği çeviriyor. <clears throat> Eksantriklerin şöyle göstereyim size. Bir tanesini topladığınızda bir tanesinin önüne kasnak geliyor. Bu kasnağı da eksantrik kayışı çeviriyor. Yani şöyle bilginiz olsun. Bu araçta zincir de var. Aracımız Focus bir altı. Dizel yüz on beygir. <clears throat> Bunların doksanlıklarında da var. Bu grup araçlarda bu zincir de var arkadaş. Burada dönüyor. Bugün size şimdi bunun takılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar. Kocaman kutu ve içinden çıkan iki tane parça. Tut bakayım. İşte arkadaşlar zincir. Yeni zincir. Aracımızın yeni zinciri. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bunun takılışı nasıl? Bunun takılışı çok basit. Zincirin üzerinde iki tane sarı bakla var. Görüyorsunuzdur. Ve aynı zamanda eksantriğin üzerinde de sıfır resmi var. Yani şöyle demek oluyor ki bu sarı baklalar eksantriğin üzerindeki sıfıra gelecek. Şu an tam şöyle olduğu gibi. Ben az gidiyorum, sıfırı görüyorsunuz. Bu taraftan da sıfırı görüyorsunuz. Arkadaşlar zincirin üzerindeki sarı baklalar tekrardan dediğim gibi eksantriğin üzerindeki sıfıra gelecek. <clears throat> Bunu yanlış taktığınızdan geçmiş olsun. Tekrardan kontrolünü yapın.
<clears throat> Tekrardan diyorum arkadaşlar, e, bu araçlarda triger kayışı var. Ama aynı zamanda triger kayışının yanı sıra bu araçlarda içeride zincir de var. Bu araçların içerisinde eksantriklerde daha demin gösterdiğim gibi şöyle küçük bir zincir var. Bu zincir yüz seksen kilometre, yüz seksen bin kilometrede iki yüz bin arasında ötme yapmaya başlıyor. <clears throat> Pimini de çektik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerada nasıl net gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle gördüğünüz gibi sarı baklada sıfırlara gelecek. bir altı fokuslarda, doksanlıklarda zincir nasıl takılır? Ee, size onun gösterimini yaptım arkadaşlar. Bilmeyenler için küçük de bir bilgi oldu. Arkadaşlar sormak istediğiniz başka bir şey varsa altına yorum yapın. Oradan sizi aydınlatabilirim. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.